Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Üniversitemizde düzenlenen Bahar Festivali hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel bir organizasyon olmuş. Daha yeni başladık. Bizler de burada hem üniversitemizde bir öğretim üyesi olarak hem de Mezunlar Derneği'ni temsil ederek etmek için bulunuyoruz. Öğrenciler finallerden önce çok güzel etkinliklere katılacaklar. Program çok güzel, dolu dolu bir program olmuş şu anda. İnşallah havada buna el verirse çok güzel şeyler olacak.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederiz.